Doğanın kalbinde huzurun şarkısını söyleyen bir orman vardı. Çiçeklerin kokusu havaya karışıyor, kuşların melodileri nehrin şırıltısıyla birleşiyordu. Bu ormanda sevimli bir su samuru yaşardı. Her sabah ilk iş olarak berrak nehrin serin sularına dalar, keyifle yüzerdi. Bu onun hem eğlencesi hem de sabah sporu gibiydi. Uzun kulaçlar atarak sudan çıkınca birkaç esneme hareketi yapar, sonra güne enerjik başlardı. Susamuru nehirde yüzdükten sonra kıyıda birkaç esneme hareketi yapar, küçük taklalar atar. Sonra ahşap, sevimli evine döner. Evinde küçük masanın üzerine taze balık, meyveler ve birkaç ceviz koyar. Keyifle kahvaltısını yapar. Kahvaltıdan sonra küçük odasında aynanın karşısına geçip kabarcık köpüklerle dişlerini fırçalar. Dışarı çıkınca komşusu Sincap'la karşılaşır. Sincap, "Günaydın Samurcuk. Bugün yine balık peşinde misin?" Samur, "Evet ama önce ormanda biraz yürüyüş yapacağım." Samur, nehir boyunca ormanın içine doğru yürür. Yolda farklı hayvanlarla karşılaşır. Tembel kaplumbağa ona, "Yavaş yavaş git, aceleye gerek yok," der. Neşeli kuşlar Samur'un başının üstünde uçup şarkı söyler. Minik tavşanlar Samur'la oyun oynamaya çalışır. Nehrin kenarına oturur, biraz dinlenir ve ardından günlük işine koyulurdu. Balık avlamak, kayığını hazırlamak ve ormanda yeni keşifler yapmak. Ama avlanmak için çoğu zaman kayığını alıp daha uzak kısımlara gitmesi gerekir. Susamuru gülerek şöyle söyledi. "Bugün şanslı günüm olmalı. Bakalım, nehir bana hangi balıkları sunacak?" Susamuru günün keyifli yürüyüşünün ardından kayığının yanına gelir. Önce küreklerini tek tek kontrol eder, sonra balık sepetini yerleştirir. Güneşin ışıkları nehrin yüzeyinde parıldarken derin bir nefes alır. Susamuru heyecanla, "Şimdi macera zamanı," der. Büyük bir kararlılıkla kayığına biner, kürekleri suya daldırır ve ilerlemeye başlar. Her kürek darbesinde etrafa ışıldayan su damlaları saçılır. Susamuru kayığı ile nehirde yüzerken aniden nehirden çırpınma ve boğulma sesleri gelir. Susamuru korkuyla sese doğru ilerler ve yüzme bilmeyen bal porsuğunu görür. Susamuru yüksek sesle şöyle der. "Dayan dostum, ben buradayım." Küreklerini bir kenara bırakıp suya atlar, porsuğu kavrayıp kayığa çıkarır. Bal porsuğu nefes nefese kalmıştır. Bal porsuğu su samuruna bakarak şöyle der.
Sen olmasaydın ben yaşamazdım. Hayatımı sana borçluyum. Bal porsuğu kayığa çıkarıldıktan sonra hala yorgun ve bitkin görünür. Göz kapakları ağırlaşır, nefesi düzensizdir. Su samuru endişeyle, "Dayan dostum, seni yalnız bırakmam." Su samuru hızla kürek çekerek onu evine götürür. Eve geldikten sonra su samuru bal porsuğunu sıcak bir yatağa yatırır. Ona taze meyveler verir, hazırladığı balık çorbasından yedirir ve başına soğuk bez koyar. Ara sıra pencereyi açıp temiz hava girmesini sağlar. Bal porsuğu kısık sesle, "Bana bu kadar iyi bakmana inanamıyorum." Su samuru gülümseyerek, "Çünkü artık yalnız değilsin." Günler geçtikçe bal porsuğu güçlenir ve iyileşir. Bir sabah yatağından kalkıp neşeyle dışarı çıkar. Su samurunun bahçesinde kahkaha atarak koşar. Bal porsuğu mutlulukla, "Artık tamamen iyiyim. Senin sayende yeniden hayata döndüm." İki dost birbirine bakıp sevinçle sarılır. O günden sonra su samuru ve bal porsuğu dost olurlar ve evlerini yan yana kurarlar. Sabahları birlikte uyanır, gün boyu sohbet eder, birbirlerine yardım ederler. Dostluk, paylaştıkça büyüyen bir hazinedir. Su samuru her zamanki gibi kayığıyla nehrin berrak sularına açılır. Küreklerini ritmik şekilde çekerken suyun yüzeyinde parıldayan balıklar dans eder. Çevresinde balık sürüleri ışık gibi parıldayarak geçer. Sepetini kolayca doldurabilecekken sadece ihtiyacı kadarını avlar. Su samuru mutlulukla, "Bugün nehir bana cömert davrandı. Fazlasına gerek yok. Doğanın bereketi paylaşılmalı. Herkes için yeterince var, sepetinde akşam yemeği ve ertesi gün için yetecek kadar balık vardır. Kayığını kıyıya yönlendirir, içi huzurla doludur. Sonunda kıyıya varır. Kayığını bağladıktan sonra sepetini sırtına alır ve evine doğru yola koyulur. Yolda mutlulukla ıslık çalar, yüzünde huzurlu bir gülümseme vardır. Bir gün su samuru avdan dönerken ormanda vahşi bakışlı bir çakal yolunu keser. Çakal hırlayarak şöyle der: "Bugün karnım seninle doyacak." Su samuru çakalı fark eder ve korkuyla bağırır: "Porsuk, yardım et." Bunu duyan bal porsuğu hemen yetişir ve cesurca çakala saldırarak onu kovar. Bal porsuğu sertçe şöyle der: "Onun dostu benim. Ona zarar veremezsin." Çakal kaçtıktan sonra su samuru dostuna sarılır. Su samuru, "Sen hayatımı kurtardın.
Bal porsuğu gülümseyerek, "Sen de bir zamanlar benim hayatımı kurtarmıştın. İşte gerçek dostluk budur" der. İki dost akşam çağı, güneşin batışını izler, gökyüzü turuncu ve pembe renklere boyanır. Ve ormanın kalbinde, nehir kıyısında bir masal doğdu. Bu masal, dostluğun ve yardımlaşmanın gücünü anlatıyordu. Onlar bize gösterdi ki, gerçek dostluk yalnızca birlikte gülmekle değil, en zor anlarda birbirine yardım etmekle güçlenir.